Arkadaşlar Lavlet'e doğru gidiyoruz. Lavlet'e gidince tekrar açacağım videoyu. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada ilk sanayiye gideceğiz. Oradan da bir kısa çekim alacağım. Sonra Lavlet'e geçeriz. Uuu. Arkadaşlar çok az kaldı. Sanayiye girdik. Az kaldı. Uuu. Arkadaşlar sanayiye geldik. Mekanik motor sponsorumuz Barış Okutucu. Herkes gelsin. Reklamını yapıyoruz. Sponsorumuz. Arkadaşlar bu arada sponsorum oldukları için hepsine teşekkür ediyorum. Uy. Çok soğukkanlısın be abi ya. Arkadaşlar geldik sanayiye. Arabayı yaptırıyoruz. Ne kadar şişko ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar arabanın motoru iki yüz beygir. Çok güzel, satışa koydum. İsteyen alabilir. Arkadaşlar sanayiden çıktık. Lavlet'e gidiyoruz. Orada görüşürüz. Hii. Arkadaşlar Zamunda'ya gelmiş bulunmaktayız. Burası da böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İtfaiyedeyim. Bakın bebek ölmüş. Zoomla buraya, çek çek. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Burası böyle bir yer. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.